Merhaba sevgili kovalar.
Sevgili kovalar, nasılsınız? Şanslısınız gene. Ben kova burcuyum. Bu sebepten dolayı çok iyi, dikkatli analiz ve sentez yapıyorum. Anlat bakalım kovada neler var.
Evet sevgili kovalar, her ortamda kendinizi en iyi şekilde tanıtmaya özen göstermeniz gerekiyor. Toplum içindeki yerinizi veya kariyerde bulunduğunuz noktayı ilerletmenize yardımcı olacak güçlü insanlara ulaşmanız mümkün olabilir. Saygınlığınızı arttıracak bazı haberler insanlar arasında dolaşırken önemli bir iş pozisyonu ile ilgili bazı söylentiler de sizin kulağınıza çalınabilir. Belki de bir adım atmanız gerekiyordur.
Bir adım atarsan, ya bu arada iyi bayramlar sevgili kova.
İyi bayramlar.
Ee, bu bayramda otur düşün. Bayram sonrasında oluşacak olan dolunayla beraber ve arkasında on üç Kasım'da oluşacak olan güneş tutulması ve arkasında yirmi sekiz Kasım'da oluşacak olan ay tutulması ve arkasında da direkt olarak o bizim on iki Aralık civarında oluşacak olan yeni ayla beraber kariyerinde doğru düzgün bazı adımlar atmak istiyorsan oturup karar vereceksin. Kendini tanıtmak, internet, medya, radyo, televizyon, P R, reklam, yazı, çizik, bunları çok ön plana çıkartabilirsin, konuşabilirsin. Yeni internet siteleri, projeleri yapabilirsin. Bak bilinç okulunu ben bu dönemde yaptım. Canavar gibi çalışıyor.
Evet, bilinç okulu nokta com.
Türkiye'nin en büyük Türkçe ve İngilizce sosyal medya platformu olmaya gidiyor. Hızla gidiyor ve biliyor musunuz?
Evet, evet.
Johnny desteği yok. Yalnız biz Türkler yaptık arkadaşlar. Canavar gibi. Ve hızla devam ediyor. İşte bunun gibi atılımlar, yapılar yapabilirsin. Çok ilginç ya, değil mi? Ben hem astrologum hem de bir çeşit iş adamıyım. Sürekli böyle bilgisayar teknolojileri, yatırımları, çeşitli çalışmalar, kova oğlak olduğu için <laughs> ondan bana soruyorlar.
Hı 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 hı. Kova oğlak.
Yani Oğuzhan Bey siz nasıl bir astrologsunuz diye. Ya arkadaşlar ben bir astrolog. Yani nasıl? Psikolojik tabanlı astrolojiyi çok iyi bilen bir insanım. Eee Bu arada bir şeyi çok iyi bilmek gerekiyor. Teknolojiyi çok iyi kullanan bir kova burcuyum. Teknoloji, bilgisayar sistemleri, altyapı sistemleri, A'dan Z'ye bunları doğru kullanıyoruz. Ana yapı bu. Senin eşin de kova.
Evet.
Yani senin eşin de kova.
Evet.
Sen de aynısını yapıyorsun aslında.
Evet. Evet.
Yani kovalar gerçekten iyi gidiyorlar. Keyfinize bakın kovalar. Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Bye.